GündemTV Haber kanalından hepinize merhabalar. Bugün avukat Ali Eren abimizle Çankırı'mızın evliyalarından Astarlızade Mehmet Hilmi Efendi'nin türbe-i şerifindeyiz. Ali abim kolay gelsin diyelim.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın abi? İyisin?
Çok şükür, hamdolsun.
Hay maşallah. Böyle manevi bir iklimde bir çekim yapalım dedik. Şöyle bir gelirsen abi. Ondan sonra acaba dedim Ali abimin de bilgilerinden faydalanalım. Astarlızade Mehmet Hilmi Efendi denilince aklımıza ne geliyor diye sorsak ne dersin abi?
Muhakkak herkesin kendi şahsi bilgi birikimi, tecrübesi vardır. Samimi olması açısından cevaplamam gerekirse bana nispet kokusunu hatırlatıyor.
Evet.
Ne zaman Paşaköy'deki Dergâh-ı Şerif'e, buradaki evlerine misafir olsam o nüksediyor. Zaten kendileri Nakşi ve Mevlevi iki koldan nispet taşımışlar.
Evet.
Tıbbi özellikleri de olan, vasıfları olan bir zat olarak hizmet bulunmuş. Kalıcı şekliyle nispet diyorum. Gül kokusu hatırlatır her zaman bana.
Evet. Peki Çankırı olarak Astarlızade Mehmet Hilmi Efendi'yi anlayabildik mi, anlatabildik mi desek?
Bu çok gerçekten zor bir soru. Çünkü künhüne ancak veren vakıf olabilir.
Evet.
Kendileri bu tür insanlar tenezzül miktarınca yakınları tarafından anlaşılabilir.
Evet.
Ve onlar da kendilerince anlayabilirler.
Yakınları tabii ki aynı iklimi, manevi havaya yaşayanlar diyebiliriz değil mi?
Evet, yakın derken manevi yakınlıktan bahsediyorum.
Yani oğlu kızı falan olarak he.
Herkes de zaten kendi halince tercüme, tefsir ediyor hal ilmi itibariyle.
Evet.
Ama yani veren Allah, bilen Allah, künhüne vakıf olan Allah.
Evet. Şimdi geçen de zaten demiştin abi işte Bıçakçı Mehmet Efendi ile alakalı, iyilerle alakalı biz iyileri bilemeyiz ama iyiler bizi bilir demiştiniz. Burada da yine aynı.
Çok şükür bu noktada da bir tecrübem oldu. Bıçakçı Dede ile Sabiha Anne ile karşılaşmalarımız aynı zaman.
Evet.
O ilk 33 sene bahsettiğim süreçte bizim Paşaköy'deki Dergâh-ı Şerif'in önünde Arpalık denilen bir bölgede tarlamız olduğu, harman kaldırdığımız halde bir kere cuma namazında görmüştüm ama çok ilgimi çekmemişti. Sonrasında işte Bıçakçı Dede ile tanıştığım dönemde gittiğimde meğerse babamın babası olan dedem taş ustasıymış ve oradaki Dergâh-ı Şerif'in duvarlarının yapımında çalışmış, hizmeti olmuş ve bir şekilde onlar da vefa gösterip bize kendi yüzlerini gösterme ikramında bulunmuşlar. Kokunun arka planı da böyleymiş.
Evet.
Onu da Sabiha Anne'den öğrendim.
Allah.
Bilmiyordum yani.
Tabii Sabiha Anne'yi görme imkanı oldu değil mi abi?
Tabii tabii çok yani severek görüştüğüm, takdir ettiğim, hizmetini de Çankırı'ya gerekli ve makbul bulduğum bir hizmet yürüttü. Çünkü Çankırı'nın içerisinde bayanların başı sıkışıp gidebilecekleri bir kapı idi. Tabii bu arada bir de başka bir boyutta teşekkür etmem gereken bir durum var. Komşuluk yapmışlar.
Evet.
Mehmet Erişen, Mustafa Erişen o dergahta yetişip büyümüşler.
Evet. Akrabalık da var herhalde değil mi?
Var var. Dolayısıyla onlar bir başka kanaldan hizmet ederken bayanların da boşluğunu Sabiha Anne doldurmuş.
Evet.
Kününe baktığınız zaman maneviyatta yani hizmet devam ediyor görünüyor.
Ama şöyle diyeyim, sadece bayanlar değil, hatta Ankara'dan işte bazı bürokratları, belediye başkanlarının buradan şehrin ileri gelenlerin Sabiha Anne'ye gelip de ya işte akıl sordukları, fikir sordukları, onun fikirlerinden faydalandıkları anlatılıyor.
Tabii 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 tabii. Tabii ben şimdi o sorduğumun <laughs> anlatmaya çalıştığın arkasını şöyle dolduruyorum. Niğde Borlu bir arkadaşım vardı ama arkadaşım dediğim yaşlı, 70 yaşlarında falan.
Evet. Evet. Arkadaşın abi ya, bu işin yaşı yok.
Onu da götürmüştüm Sabiha anneye.
Evet.
Çıkınca mest olmuş. Haliyle şu yorumu yaptı. Söyleyen Sabiha Hanım ama arkasından bir himmet buyuran var ve söyleten var demişti.
Allah Allah. Onu da hani hakkını helal et abi. Onu da malum Ladikli Ahmet Ağa şöyle söylüyor. Ona da işte Tahir Büyükkörükçü Hoca Efendi sormuş. Ya hocam işte anlatıp duruyorum, bizim o kadar okuduk ama bu senin anlattıklarını bir yerde görmedik. Bunları nereden anlatıyor dediğinde o da şöyle cevap vermiş. Söyleyen var, söyleten var, ol kapıda bekleyen var, affını isterim Ya Rabbi demiş. Demek ki bir kapıda bekleyenler var.
Eyvallah. Şimdi bir de kelamın bir özelliğidir. İnsanların ihtiyaçlarına binaen, şereflerine binaen zuhur eder. Zaten oraya insanlar bir ön hüsnü kabulle geldikleri için neredeyse aradıklarını bulup ayrıldıkları mekanlar.
Evet. Yani eyvallah.
Arkadan himmet buyurunca daha kolay buluyor. Yani bir kelamın içinde, bir beytin içinde, bir sohbetin içinde lazım olanı alabiliyor.
Yani cevabını alıyor, beklediğini görüyor, öyle diyelim.
Tabii tabii, tabii, tabii. O yüzden her yerden insanlar geliyorlar.
Eyvallah. Yani ruhun eczanesi diyelim o zaman, her türlü yerler.
Kaynak suyu gibi. Tabii tabii. Doğal kaynak suyu. <laughs> İçinde her türlü mineral var.
<laughs> Allah. Eyvallah. Peki başka mesela Astarlızade Mehmet Hilmi Efendi gerçekten yöremize çok büyük hizmetler sarf etmiş. Keza Sabiha Anne, keza yine öyle Hilmi Astarlı Hoca Efendi, Allah rahmet eylesin. Yine öyle. Fakat baktığımız zaman bu hani bir tarikat silsilesi var dedik ama burada da bir devam eden şu anda herhangi bir kol var mı diye sorsak.
Şimdi bu Türkiye'nin hemen hemen her yerinde cevaplanması zor bir durum. Çünkü nispetler gün geçtikçe kesiliyor devamı sürecinde.
Evet.
Yani nispet derken silsileden bahsetmek istiyorum.
Evet.
Yoksa nispet kesilmiyor. Kokusu, tadı, lezzeti devam.
Evet.
Bulması daha zorlaşıyor.
Evet.
Cisim olarak muhatap bulamayınca kişiler, ehli hal için öyle değil.
Yani
Onlar o neşveyi, o güzel bir şekilde işini görüyorlar diyelim yani.
her şekilde alıyor. Eyvallah diyelim. Peki abi tabii ki ben şimdi sen de tasarruf diyorlar.
Tasarruf diyorlarmış ona da.
Peki onu soracağım. Ben şimdi geçenki sohbetimize gerçekten bayağı böyle ani beklenmedik bir şekilde bir sohbet gerçekleştirdik ama güzel de oldu. Şimdi şöyle sorsak Ali abi, şimdi sen hem dünya ilmini almış hem de iyi kötü bir dini ilimlere vakıf, ahiret ilmine vakıf kişilerden birisin. Onu da özellikle söyleyelim. Tasavvuf nedir? Tarikat nedir? Diye sorsak, ehli tasarruf olmak, tasavvuf olmak nasıl bir şey diye sorsak, ille bir büyüye gitmek gerekir mi? Yoksa kişi kendi kendine de olur mu diye sorsak. Zor bir soru bu.
<laughs> Yok, şimdi çok bu konuda alimler de muhalefet gösterdi. Yani zahir ilim sahiplerinde muhalefet gösterdiği bir bilgi alanı var.
Evet.
İşte diyorlar ki Allah ile kulun arasına böyle bir
Gerek var mı?
mürşit ya da rabıtaya ihtiyaç var mı?
Ben onu sormadım ama.
Burada naçizane hiçbir şey bilmeden daldığım, girdiğim yerde tecrübe ettiğim bir veriyle dönmem lazım. Kitabi bir durum değil.
Evet.
Allah ile kulun arasına girmiyorlar.
Evet.
Kul ile şeytanın arasına, nefsin arasına girip kulu Allah'a sevdirip, peygamberini Allah'a sevdirip yakın haline vesile oluyorlar.
Yani evet.
Bu çok ince bir detay. Çünkü evet, çünkü kendimden biliyorum 33 sene mesela dilediğim gibi nefsimi gezdirmişim ve ne olduğunu bile bilmediğim bir
Asıl mesele bu. O şiiri söylemiştin.
şey. Burada en azından bir mücadele ediyorsunuz. Sonucu önemli değil. Sonucunu mesela kendi penceremden şöyle diyebilirim.
Evet.
Şimdi bizim istediğimiz ya da arzu ettiğimiz kader ile Allah-u Teala'nın bize nasip ettikleri arasında enteresan benim açımdan şeyler oluştu. Mesela bugün baktığım zaman kendi müflisliğimi görebiliyorum zahiren. Gerçekten bunu laf olsun diye söylemiyorum.
Evet.
Çünkü avukatlık da yapmıyorum şu an itibariyle. Zahir ve batın senin elinde ne varsa ve varlık olabilecek ne varsa, sevdiklerin ne varsa kendisiyle paylaşmamış ve seninle de paylaşmadan emanetlerini tek tek alıp kendine yakın kılma mücadelesi diyebilirim.
Evet.
Şimdi burada bir özel bir alana daha girmek istiyorum. Gerçekten Çankırı'ya teşekkür borcum var ve sizin sayenizde bu vesileyle teşekkür etmek istiyorum. Sebebi de şu. Çünkü 13 Nisan'da bir hayat arkadaşımı, 29 Nisan'da da bir hayat arkadaşımı uğurladım.
Allah rahmet eylesin diye.
Ve onun dalgalanmasıyla birlikte iç alemim de dalgalandı. Hatta işte bu bahsettiğim şeylerden dolayı geriye de dönmek istemedim.
Evet.
Artık ne işim var yeryüzünde Rabbil Alemin yani
Yani. <laughs> Allah Allah. Hayata küsmüş gibi bir durum oldu dedi.
öyle bir kısa zamanda olduğu için yani hazmı zor bir süreç oldu.
Evet.
Fakat trafik kazası geçirdim 11 Mayıs'ta. Eşimin işte vefatı arkasına trafik kazasıyla birlikte tanıdığım tanımadığım Çankırı ve Çankırı dışından birçok insanı sevgi gösterirken görünce birden uyandım. Şöyle bir şey oldu. Allah-u Teala'nın ipine sarılın diyorlar.
Evet.
Meğerse ipi sevgiymiş. Ve beni düştüğüm kuyudan çıkarttılar.
Evet.
Ya ve tekrar hayat mücadelesinin içerisinde Hiç bilmediğim, hiç yaşamadığım, hiç tatmadığım bir geri dönüş olduğu için evet sevmişim ama sevgiyi kendimde hiç hissetmemiştim.
Elhamdülillah. Evet.
Sevildiğimi ve insanların bunu da gösterme ihtiyacını en zor anda Allah'ın nasip etmesinden dolayı tekrar bir aziyete düştüm.
Anladım. Eyvallah.
Ama şükründen aciz olduğum bir aziyet. Bu vesileyle şunu demek istiyorum. 15 Kasım'da Allah nasip ederse kızımın bir nikah merasimi var.
Allah hayırlı uğurlu etsin diyelim.
Ona da söyledim. Ayak izlerimi ayak izlerimi kaybettim ben kızım. O yüzden insanlar yanlış anlayabilirler ama davetiye dağıtamayacağım.
Evet.
Sosyal medyadan sevdiklerimle sesleneceğim. Ve merak etme, senin işin de yolda kalmaz. Allah bir şekilde tamamlar demiştim.
Evet.
Bu bir nevi de benim tamamlanma sürecim gibi oldu.
Evet.
Gerçekten kızım da çok güzel bir şey söyledi. İnsanlar gönülleriyle gelsinler, gönülleriyle gitsinler. Yani Şeyh Şaban Veli Hazretleri'nin dediği gibi güle güle gelin, güle güle gidin.
Evet. Gelişiniz güle güle, gidişiniz güle güle olsun diyor.
Evet, şimdi onu hissedince gerçekten ne kadar şükretsem az ve şunu demek istiyorum. Mürüvvet Hanım kime dokunmuş ise, Ali Eren'in geçmiş hayatında kimlere dokunmuş ise bu vesileyle hakkımı helal etmek istiyorum.
Evet. Allah razı olsun diyelim.
Evvel ahir zahir batın herkese hakkım helaldir, aklımız başımızdayken ve hiç kimsenin bize ait bir borcu yoktu.
Evet.
Peşinen helal ediyorum.
Bunlar da helal ettik.
Eyvallah, gönül.
Yani dünyadayken, gözümüz açıkken, elimiz ayağımız tutuyorken, dilimiz dönüyorken herkese hakkımızı helal ettik diyorsun.
Evet. Helaldir. Peşin helaldir.
Herkese hakkını helal etsin diyorsun.
Çok şükür.
Doğru mu? Bir de o var.
Eyvallah. O da önemli. İnsanoğlu yaşar da aklı başında olmayabilir.
Eyvallah.
Onu da az çok gördüğüm için ifade.
<laughs> Peki manevi bir havadayız. İşte Astarlızade Mehmet Hilmi Efendi'nin makamındayız. Tabii ki büyüklerin tasarrufu devam ediyor değil mi abi?
Şüphesiz. Maneviyat hay ve baki. Bizler faniyiz.
Yani onların tasarrufları devam ediyor.
Yani baki ile baki olan bakidir.
Burada bir dua etsen ne dersin abi?
Ya işine de karışılmıyor ki.
<laughs> Allah Allah.
Dua edemiyorum. Çünkü bu benim halim.
Yani, evet.
Aynı durum.
O zaman şöyle diyelim. Cenab-ı Allah halimizi güzel eylesin.
Allah'ım amin.
Değil mi? Yani <laughs> madem edemiyoruz en güzeli bu olsun diyelim.
Amin. Amin. Allah'ım amin.
Allah dünyada, ahirette halimizi güzel eylesin. İnşallah her işimiz güzel olsun diyelim. Peki abi buradan Çankırı'ya diyeceğin başka bir şey var mı? Dediğim gibi Astarlızade Mehmet Hilmi Efendi makamını ziyaret ettik. Astarlızade Mehmet Hilmi Efendi ile alakalı diyeceğin, ekleyeceğin bir şey var mı? Onun söylemiş olduğu, tekrarlamış olduğu zikirler, tesbihatlar var mı? Bildiğin diye sorsak ne dersin?
O konuda ehil değilim. Çünkü aynı dönem 62-63 yıllarında bu konularda daha bilgili kişiler var.
Ya duyduğun diyelim, var mı abi?
Yani hayal ederim, bu konuda konuşmakta yetkili görmüyorum kendimi. Dedim ya, komşulukları olmuş Mustafa Bey'le.
Evet. <laughs> Eyvallah. Sen anladım abi. Ondan sonra acaba bir erenlerin yanına uğra diyorsun yani.
Onlar daha iyi bilir. Evet,
<laughs> Erişmek istiyorsan yani.
daha detaylı bilgileri alabilirsiniz zahiren.
Eyvallah. Erişmek istiyorsan erenlerin yanına uğra diyorsun. Doğru mu abi?
Ehlinden almakta fayda var.
Eyvallah diyelim. Peki abi buradan ekleyeceğin herhangi bir şey var mı?
Sevgilerimi iletiyorum.
Allah razı olsun diyelim.
Çünkü tek hissedebildiğim gönülden bu. Her şeyiyle, yani cisimsiz bir şekilde kendimi müflis hissediyorum.
Eyvallah.
Ama sevgi kaybolmadı. Sevgisiyle o ip ile kuyudan çıkarttı, vesile kıldı. İnsanların aynasında onu seyredince gerçekten sevgi çok büyük bir nimet imiş.
Evet.
Kalpleri ısındıran, kalpleri birleştiren buymuş.
Şimdi nasip olursa Fısıltı Dergimizin Kasım sayısı biraz geç başladık ama önümüzdeki hafta baskıya vereceğiz. Geçenlerde bir hocamızla şöyle bir yolda kelam ettik. Gariplik nedir, mutluluk nedir diye sorsak ne dersin abi?
Buna kendimce cevap vermek gerekse mesela ben şöyle anlıyorum. Bu din garip geldi ve garip gidecek derken gariplik Allah'tan başka kimsesi olmayan manasında bir gariplik.
Evet.
Ama herkesin sahibi zaten Allah.
Yani.
Fakat biz onun fevkinde, farkında değiliz.
Değiliz.
Zaten buna seyir deniyor.
Evet.
Allah bizimle ne diyor mesela? Allah kuluna kafidir diyor.
Evet.
Ama kafiliğini ve bize yakınlığını, şah damarımızdan yakın olduğunu, onlar bir macerayla hissedilen şeyler.
Eyvallah.
Bu
Yunus Emre de gariplere görürdün özüm demiş. Demek ki gariplik farklı bir şey.
işte çıplaklık diyelim. Yani insanların bütün isimlerden, sıfatlardan soyunup kapgarip kaldığı zaman kendi bir elbise giydiriyor Rabbül Alemin.
Evet. Yani.
O elbise ile mutluluk onunla birlikte olmakmış.
Peki mutluluk nedir diye sorsak? Mutluluk onunla birlikte olmak.
Çünkü Yusuf peygamberi kuyunun dibinde, zindanda Mesut Bahtiyar mutlu onunla birlikte eden şartlara bağlı değil. Sarayında insanı huzurlu kılmaz.
Eyvallah.
Küçücük bir bedenin içerisinde bir gönüllü varsa huzurlu kılabilir.
Eyvallah.
O mesela şöyle bir delili de var. Eşler arasına muhabbeti biz koyarız diyor.
<laughs> Yani bitti, olay bitti yani, anahtarı hemen kayboluyor.
Değil mi? Muhabbeti çektiği zaman düşünün eşlerin halini. Tabii. O zaman sevgiyi de koyan o.
Eyvallah.
Sahabelere diyor sizin kalpleriniz ayrı ayrıydı. Biz birleştirdik diyor.
Eyvallah. O zaman diyelim ki Allah sevdirsin diyelim.
Eyvallah. Şurada şununla güzel bir Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'nin ey nutfeyi insan eden, ey damlayı rahmet, ey damlayı derya eden, senden medet, senden medet.
Eyvallah.
Ey rahmeti bol padişah, cürmüm ile geldim sana.
Ben eyledim hadsiz günah.
Ayeti kerimede de siz her halinizle rücu edin diyor.
Evet.
Rabbinize rücu edin. Ne kadar büyük müjdeli bir haber.
Evet.
Yer ile gök arası kadar günahı olsa, eksiği olsa, noksanı olsa, her şeye rağmen kendi aşamayacağı yolu siz rücu edin.
Ya açmasaydı Kızıldeniz açılmazdı, doğru mu?
Eyvallah. Yani senden medet.
Eyvallah. O zaman diyelim ki Cenab-ı Hak inşallah Astarlı Zade Mehmet Hilmi Efendi'nin makamından bizi boş çevirmez.
Allah'ım amin.
Onların ilimleri, irfanları, nazarları inşallah üzerimize olsun. Cenab-ı Allah şefaatine de bizleri nail eylesin.
Allah'ım amin. Allah'ım amin. Allah'ım amin.
Bizleri ve bizlerden gelen nesli de bunların zümresine halk eylesin diyelim inşallah.
Allah'ım amin. Allah'ım amin.
Şimdi tabii ki son olarak bitireceğim, fazla uzatmayacağım. Seninle görüşür çıkarken de dilime şöyle bir kelam dolandı. Malum bir deyiş var. Müsaade olursa onu söyleyebiliriz değil mi?
Estağfurullah, ne demek? Meydan sizin.
Estağfurullah. Vasfı hal eyledim Babı Rıza'ya, Babı Rıza'ya, dolaştırma beni, verme cezaya. Bağlayım takdiri hükmü kazaya, vasfı hal eyledim sultana yazdım. Dolaştım cihanı beyhude yerde, beyhude yerde, tabipler çare yok dedi bu derde. Yüzüm turaptadır, gözlerim yerde, sadakat yoluyla ikrara yazdım. Cenab-ı Allah sadakat yoluyla ikrara yazmak nasip etsin diyelim.
Bravo. Çok güzelmiş. Allah'ım amin. Çok güzel.
Abi Allah razı olsun, sağ ol, var ol.
Cümlemizden.
Senden bilgileniyoruz.
Estağfurullah.
İlminden biraz alıyoruz inşallah.
Estağfurullah.
Tamamını kopyalamak nasip olsun.
Estağfurullah.
Abi kolay gelsin, Allah'a emanet ol.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ ol, var ol.